Evet, bugün şanssız bir gün oldu. Bağlantımız çok kesildi. Hülya Kasapoğlu Çengel hocamıza tekrar bağlanmak için ben yeniden bağlantı kuruyorum. İnşallah hocam tekrar gelebilirler. Çok kesintili oldu. Konuşmaların anlaşılması zorlaştı. Şanssız bir gün ama biz şanslıyız. Hocamız bizimle. Hocam tekrar inşallah bize bağlanacaklar. Bekliyoruz. Hülya Kasapoğlu Çengel Hocam, sizi tekrar görebilirsek memnun olacağız. Hocam, davet ediyoruz sizi. Tekrar görebilmek için. Evet. Değerli hocam, Hülya Kasapoğlu Çengel'i güzel konuşmasını yine böldü. Sizden çok özür diliyoruz sevgili hocam. Çok şanssız, böyle nazar değdi, nazar değdi, nazar.
Yok,
<laughs> Böyle güzel bir konuşmacı, böylesine güzel şiirler.
Hocam, canım hocam.
Sistemi bozdu, kafası karıştı <laughs> sistemin. Çok özür diliyoruz ama Türk dünyasını birleştiren duyguları anlatıyordunuz.
hocam
Tekrar özür dileyerek kaldığınız yerden devam etmenizi istirham ediyorum.
Hocam inşallah Adana'da bunu canlı yapacağız. Ben söz veriyorum.
Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle Adana'da, salonumuzda, konağımızda. <laughs> Evet, böyle yarım yarım olmayacak.
Konuyu konuşmayı Hakikaten.
Buyurun hocam.
Çünkü bu konu Gaspıralı'yla teorisi ortaya konan, işte Sadri Maksudi Arsal örneğini verdim, Gökalp örneğini verdim. Bizim ünlü felsefecilerimizin ve hukukçularımızın hakikaten teorisini yazdıkları ama eksik olan ne? Uygulaması ve pratiği eksik. Biz işte Çağdaş Türk Yazı Dilleri Kolu olarak Deniz Hocam sizi çok seviyorum. Deniz Hoca'yla yolunuz kesişme.
Teşekkür ederiz.
Deniz Hoca'yla eskiden beri çok saygı duyduğum, çok sevdiğim bir hocam, meslektaşım. Ama yolumuz kesişti.
Sağ olun hocam.
Hakikaten yolum kesişince ne kadar kıymetli bir akademisyen ve her şeyden önemlisi çok değerli bir insan olduğunu ben burada bütün
Çok teşekkür ederim.
güzel hocamızın
Çok teşekkür ederim.
insanları birleştirici, gönüllere dokunan huyu, güzelliği, insanlığı hakikaten hocam bu övgü değil.
Var olunuz hocam. Var olunuz hocam. Sizin güzel değerleriniz. Gerçekten ben konuşmaya başlarken sizin özelliklerinizi anlatırken bunu da söyleyecektim. Hülya Kasapoğlu Çengel hocamız da Türk Dil Kurumu Bilim Kurulu üyelerinden. Orada Çağdaş Yazı Dilleri Kolu Başkanımız keyifle birlikte çalışmaktan mutluluk duyduğum, onur duyduğum değerli bir meslektaşım.
Yok. Evet.
Sizin efendim Mağjan madalyanız olduğunu biliyoruz. Kazakistan'da Fahri profesörlüğünüzün, doktorluğunuzun ayrıca olduğunu, Kazakistan'da çok sevilen bir Türkolog olduğunuzu da biliyoruz. Türk dünyasına uzanan insanlardansınız ve Türk dünyasına uzanırken de Türk dünyasının ortak değerlerini hepsini bir araya getirebilen şiirle, edebiyatla bunun gerçekleşebileceğini ve bugüne kadar da bu kanalın her zaman geçerli olduğunu söyleyen ve bugünkü konuşmanızda verdiğiniz örnekler de hepsini bize gösteriyor. Demin söylediğiniz gibi Mağjan'ın, efendim Çolpan'ın Anadolu ile olan bağları, Anadolu için yazdıkları şiirler, bunlar tabii ki Türk dünyasının gerçekten bir bütün olduğunu ortaya koyuyor. Manevi uyanış dediniz başlığınızda. Bu manevi uyanışın aslında duygu birliği, düşünce birliği, ülkü birliği, dünyaya bakışın ortaklığını tanımamız olduğunu söylediniz. Çok güzel. Şiirlerle de ortaya çıktığını çok güzel söylediniz.
Ve tarihe bütün bakmamız gerektiğini söylüyorsunuz. Ben sizin her zaman meslektaşlarıma, öğrencilerime, arkadaşlarıma da sizin mesleki coşkunuzu örnek almak gerektiğini her zaman söylüyorum.
Sağ olun, siz de öyle. Hocam işte bu uygulama alanı araştırılmaya muhtaç.
Buyurunuz.
Yani teori var. Bize Sadri Maksudi, Arsal, Ziya Gökalp bunun teorisini vermişler ama biz bunu nasıl uygulayabiliriz? Bunu uygulama alanına girmek için hakikaten edebiyata girmek lazım. İşte dilin söyleyemediğini şiirle söylüyorlar, musikiyle söylüyorlar ve edebiyata girince de tabii edebiyatta günlük konuşma dilinde değil, bu ilişkileri edebiyatta aramak lazım. Çünkü nedir edebiyat? Yüksek seviye. O derin kültür şairlerin, gerek Anadolu şairlerin, gerek Türkistan şairlerinin derin kültürü edebiyatta onları birleştirmiştir. Bu çok önemli. Ben akşam Kuvayi Milliye program için biraz daha okumalar yapayım dedim. Kuvayi Milliye okudum. Niye Kuvayi Milliye okudum? Çünkü Kuvayi Milliye Mehmet Akif'in Kuvayi Milliye'nin bir parçası. Mondros Mütarekesi'nin ardından halkın içinden milli duyarlılıkla, bakınız bu çok önemli. Şimdi bugüne baktığımızda ne kadar neresindeyiz o zamanın, neresindeyiz biz acaba? Bu önemli. Meslek, gelir düzeyi, yaş, cinsiyet dikkate alınmaksızın Kuvayi Milliye'de gönüllülük esasıyla oluşan sivil birlikler, silahlı sivil birlikler. Ülkenin bağımsızlığı ve çıkarları için her türlü imkansızlık içinde canlarını ortaya koyuyorlar ve mücadele ediyorlar. Bu milli mücadele bu ruhla verildi. Milli mücadele bu ruhla kazanıldı. İstiklal Harbi bu ruhla kazanıldı. Akif bunun bir parçasıydı. Yani Akif, Atatürk milli mücadele başlatırken Çanakkale Zaferi'nden sonra Akif de Anadolu'ya geçiyor, köy köy geziyor, camilerde, kahvehanelerde maddi ve manevi destek arıyor milli mücadele. Yani bakınız Akif'in şairliği de bir de hayatın içinde, mücadelenin içinde. Bu tıpkı ben Kuvayi Milliye'yi şeye benzetiyorum. Alaş Hareketi. Aynı yıllarda, yüzyılın başlarında Kuvayi ise Batı Türkistan'da Kazak aydınlarının öncülük ettiği bütün Özbek ve Kırgız aydınlarına, bütün o coğrafyadaki aydınlara, Doğu Türkistan'daki, hatta Doğu Türkistan'daki aydınlara öncülük eden Alaş Bağımsızlık Hareketi bir Kuvayi Milliye Hareketi gibidir.
Hı hı. Evet, evet.
Hiçbir menfaat gözetmeksizin, yani Bozkır'ın aristokratları onlar, yani milli burjuva aslında. Burjuva, milli komünistleri de hatırlıyorum, işte Turar Rıskulov, Din Muhammed Konayev, Sultan Galiyev, onlar neden Bolşevizmi var?
Galiyev.
Neden milli komünizmi terk ettiler? Vatan için, milli bağımsızlık için, dil için, din için, millet için. Aynı onun gibi Alaş Bağımsızlık Hareketi milli bağımsızlık hareketiydi. Kazakların bağımsızlıklarına kavuşmaları için. Yani dil bağımsızlığı, din bağımsızlığı, kültür bağımsızlığı ve o kapalı, dış dünyaya kapalı ortamdan medeniyete açılmak için, o bilim ve sanata açılmak için bir hareketti. Doğu Türkistan'daki Kumul ayaklanmaları, yine 40'lı yıllardaki Üç Vilayet İnkılabı, hepsi bu hareketler aynı inanç, aynı hedef, aynı oluşumdur. Bunun gibi milliyet, yani Arsal'dan verdiğimiz milliyet duygusu, bu hareketleri başlatan milliyet duygusudur ve şiirlere yansıyan, şiirlerdeki o manevi uyanış, hepsi bu milliyet duygusunun bir parçasıdır. Yani araya Çarlık dönemi girse de, araya Stalin Rusyası, Sovyet Rusyası girse de o kopan yerden, yani Çağatay yazı dilinin ortadan kalkıp sözlü dillerin, konuşma dillerinin yazı dili olduğu, tamamen alfabe ve dil politikalarıyla ayrıştığımız o bırakıyor. Geçen Ahmet Bey'in Murat Bardakçı'yla videosunu izlerken hoca diyor ki İslamcılık ve Türkçülük zaten var, yani bunlar eski fikriyat, eski fikirler. Bizim milliyetçiler olarak muasırlaşmamız lazım. Bakınız o zaman da muasırlaşma davası vardı ve ne yazık ki hala bir muasırlaşma davasındayız. Tabii ki sömürgeci batıya teslim olmak değil, o batının sömürgeci ve saldırgan tavrını benimsemek değil, bilimde ve sanatta batıyı model almak. İngilizceyi dilimizi terk etmek adına öğrenmek değil, İngilizceyi dünyadan haberdar olmak için öğrenmek. İngilizceyi ciddi yayınlar yapmak için, dünya uluslararası olmak için, sesimizi uluslararası platformlarda duyurmak için İngilizce öğrenmek. Yani İngilizce örneğinden verirsem. Evet, Mehmet Emin Yurdakul'un o ses verişi Tercüman Gazetesi'ne, ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur, sinem özüm ateşle doludur.
İnsan olan vatanının kuludur, Türk evladı evde durmaz giderim. Yani bunu gönderiyor Gaspıralı'ya. Bu çok önemli. Bu mektuplaşma Mehmet Emin'le Gaspıralı arasındaki Ahmet Bican Bey'in makalesinde okudum ben.
Mehmet. Hı hı.
Gaspıralı diyor ki sizin bu şiirinizi sadece Edirne, Bursa, Ankara, Konya, Erzurum Türkleri değil, bütün Tiflis, Tebriz, Şirvan, Horasan, Türkistan, Kaşgar, Deşti Kıpçak, Sibirya, Kazan, Kırım Türkleri de anlayacak. Yani bu Fuzuli Nabi tabii daha terkipli yazdıkları için onlar bu şerefe nail olamadılar ama o zamanki nüfusta 40-50 milyonluk 30 asırlık bu aleme iptida bir kaşık oğul balını yediren siz oldunuz. Bu size şeref, bize saadettir diyor. Kazak edebiyatına geldiğimizde biz Anadolu'dan örnek verdik. Anadolu'dan Akif'le örneklere devam edeceğim. Mağcan Gaspıralı'nın cedidçilik fikriyle yetişiyor. Abay felsefesiyle yetişiyor. Abay'dan kısaca bahsedersem Abay, Kazak modern edebiyatının kurucularından aslında Çokan Velihanov'la ve İbray Altınsarın'la kuruluyor. Kazak edebiyat tarihlerinden okuduğum bilgilerle anlatıyorum. Fakat Abay'la bedi seviyeye yükseliyor. Ama bence Abay'ın, şimdi ben şiirlerini de okudum, kara sözleri de okudum. Abay
Hı hı. Kara söz.
ve Abay'ı anlamaya çalışıyorum. Abay ne diyor? Abay'ın Kazaklar dese de bedi seviyeye yükseltmiştir Kazak edebiyatını. Bence Abay'la bedi seviyeye yükselmedi. Bu benim görüşüm. Alaş edebiyatıyla bedi seviyeye yükseldi. Yani Mağcan Mircakıp'la Kazak edebiyatı bedi seviyeye yükseldi. Milliyet, onun içerisinde din, dil, vatan, tabii milliyet duygusunun içerisinde bu Alaş edebiyatında hakikaten zirveye çıkıyor. Mağcan'ın Alaş Mejastarga Senemi şiirinde mesela diyor ki Alaş aybındı uranı, kasiyetli Kur'an'ı, Alaştın olar kurbanı, Mejastarga Senemi. Diyor Alaş Kazak halkını anlatıyor. Ben bugün Kazak adının ortaya çıkışını, Kazakların ilk oluşunu tabii 15. yüzyıl. Kazaklar 15. yüzyılda siyasi arenaya çıktılar.
Hı hı. Kimlik olarak.
Evet, Kazak adından işte sizin de çok iyi bildiğiniz hocam Tercümanı Türki ve Arabi, Acemi ve Mugali'de bahsediliyor.
Hı hı.
Radlov'da, Togan'da yani Kazak isyankar. Yani mizaca da mizacına hani
Evet, baş eğmeyen, evet.
çok güzel hocam değil mi? Baş eğmeyen, isyan eden.
Baş eğmeyen, bağımsız, kendince hareket eden, özgür hareket eden. Hı hı.
Onun için Anadolu'da Kazak erkek diyoruz ya, o da aynı anlam, yani örtüşen anlamlar. Yani Kazak erkek ne demek?
Böyle hanım sözünü dinlemeyen, kimsenin sözünü dinlemeyen, bağımsız, özgür ruhlu. İşte Kazaklar böyle aslında. Ben Kazakları da yakından tanıyınca bakıyorsunuz Türkiye'deki isyanlar, Türkistan'daki hep Kazak liderleri aracılığıyla.
Doğru.
Doğu Türkistan'ın 1944'te 2. Şarkı Türkistan Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve başına Alihan Törehan'ın gelişi hatıralarında diyor ki biz bağımsız Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ni Kazak yiğitleri aracılığıyla kurduk diyor.
Peki.
Kimin yüzü net görünmüyor güzel hocam?
Sizin yüzünüz görünmüyormuş. <laughs> Ama sesiniz zaten, <laughs> güzelliğinizi zaten biliyoruz hocam.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet. Bir şarkı mırıldandım şimdi. Akif'in beraber de bağlandık ne olsan ya canım. Yani
Aa, harika. Hocam sizin güzel sesinizi ve şarkı bilginizi de biliyoruz. İnşallah da dinleyeceğiz. <laughs>
musiki her şeyim, şiir her şeyim, hakikaten seviyorum. Bu aslında söyleyecektim. Akif'in bestelenmiş şiiri derslerimde de okutuyorum, güfte tahlillerinde. Çok
Ne kadar güzel.
<laughs> bu hocam Jastarga Senem'inde diyor ki işte burada Kur'an'dan bahsediyor.
Ne?
Haysiyetli Kur'an'ı Alaş adı işte Kazak adıyla beraber Alaş adıyla da anılıyorlar. Efsanevi bir adı Alaş adı. Kazaklar kendini Alaş adıyla da tanımlıyorlar.
Evet. Alaşata'dan geldiklerini düşünüyorlar.
Alaş çok güzel.
Evet.
Bütün şiirlere yansıyor Alaş adı yine. Yine Mağcan'ın ben gençlere özellikle Türkistan şiirinden 3 dörtlük okuyacağım şimdi. Bakınız burada Kazak gençleri beni iyi dinlesinler. Şimdi Kazak medyasını da çok yakından takip ettiğim için hem Rusçasından yemin ediyorum hem Rusça hem Kazakçasından takip ediyorum. Birbirimizi bilmediğimiz için sevgisizlik de var. Bizim şimdi genç nesillere, genç kuşaklara benim tavsiyem birbirimizi iyi, doğru anlayıp sevmemiz lazım. Çünkü biz bir atanın evlatlarıyız, bir ecdadın evlatlarıyız ve tabii ki sosyal ve siyasi şartlardan dolayı Kazaklar Türk adını bir üst kimlik olarak biliyorlar. Biz Türki babanın, Nazarbayev diyor ya, biz aspandan tüsken el emes, biz Türki Atanın bağırlarımız, balaları diyor. Onun için kimliği biliyorlar ama kendilerini boy adıyla adlandırıyorlar. Buna da saygı duymak lazım. Ama 1900'da Mağcan'ın Türk şiirine gidersek bakınız o manevi kodlar nasıl konuşuyor. Türkistan eki dünya esigi koy. Türkistan er Türk'ün besigi koy. Tamaşa Türkistan'da da jerde tuğan Türk'ün tenir bergen nesibi koy diyor. Türkistan iki dünya eşiğidir. Yani bakınız Türkistan iki dünya eşiğidir. Kaşgarlı Mahmud'un Türk maddesi gibi. Türkistan, Türkistan, ay Yıldız. <laughs> Şarkı söylüyor Yıldız.
<laughs> Evet. <laughs> Sesiniz çok güzel diyorlar. <laughs> Evet.
Türkistan gibi yerde, toprakta doğmak Allah'ın Türkiye verdiği bir nasiptir, bir kısmet diyor. Bu kadar yani Türkistan milli kodlarının kullanışı. Bakın Erte'de Türkistan Turan, Turan'da er Türigim tuvup ösken, Turan'ın tağdırı bakmalı, basınan köp tamaşa. Yani keşke Türkistan diyor, Turan Türkistan'a, Turan'da her Türk doğdu, Turan'da büyüdü diyor. Turan'ın kaderi, Turan'ın bir tağdırı var, bir kaderi ve çok dalgalı diyor. Ama başından çok tecrübeler geçirmiştir Turan. Yine benim gerçekten bunu yazmadım ama yazacağım. Oğuz Kağan'la ilişkilendirdiğim Mağcan'ın şu dörtlüğü. Turan'da, Turan'a jer yüzünde jer jetken be, Türkiye adamzatta el jetken be, ken akıl ottu kayrat, jürük yal Turan'ın erlerine er jetken be. Oğuz Kağan destanı biz bu topraklar, bu denizler, bu ırmaklar bize yetmez. Daha fazla toprak, daha fazla ırmak istiyoruz. Topraklarımızı, yurdumuzu öylesine genişletelim ki gök kubbe bize çadır, güneş kalkan olsun. Burada diyor ki Mağcan, Turan'a diyor, Turan'a yeryüzünde yer yeter. Turan'a yeryüzünde yetecek yer yok. Türk oğluna insanlıkta kim yeter diyor. Kim yetişebilir? Çok akıllı, ateşli, güçlü, yüreği geniş Turan'ın yiğitlerine yiğit yeter mi, yetişir mi? Hangi yiğit Turan'ın yiğitlerine yetişir? Böyle Marcan'ın Türkistan şiiri bu şekilde hocam. Geçiyorum. Yine Çopan'dan okursak aynı şekilde Türkistan şiiri. Güzel Türkistan,
Evet.
senge ne boldu, seher vakti de gün soldu, çemenler berbat, kuşlar hem feryat, hemmesi mahzun, bolmaz dilşat. Bilmem niçin kuşlar uçmaz bahçalarında. Sesim kesiliyor. Birliğimizin teprenmez tağı. Evet, bunun gibi. Güzel Türkistan. Yine Ötkür'ün Namus Aklansın şiirinde namusla kutludur bayramın bugün, cihanın yorusun bitsin karatün, bayramdır
Evet. Hocam. Hı hı. Sesiniz, evet, duyuyoruz.
Bayramdır şu gün.
Müslüman ve Türk'ün namı saklansın diyor. Yine Tanrı
Evet, seste yine sorun var sanıyorum. Evet, ses duyabiliyor musunuz? Ben duyamıyorum ama ses net değil diyor. Evet, ses net değil. Hocam biz bu güzel sohbeti yenileyeceğiz galiba. Bugün büyük şanssızlık oldu. Bu sohbeti yenileyeceğiz. Evet, ses gelmiyor <laughs> diyorlar. Hiç gelmiyor diyorlar. Sesiniz gelmiyor. Hocanın hiç sesi yok. O zaman ben bitiriyorum. Bitirdikten sonra sorularla Nurhan Hocam beni duyuyorsunuz ama Hülya Hanım'ı duymuyorsunuz galiba. Öyle mi? Hülya Hoca'nın sesi yok deniyor. Peki ben o zaman yine bitirip yeniden açıyorum. Bu kez belki sorularımızla hocamın konu duyuyor musunuz? Kapatıyorum tekrar.